Benim hocamdan herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Sosyal bilgiler öğretmeni Metin URUK ben. Bu videomuzda beşinci ünitemiz üretim, dağıtım ve tüketime giriş yapıyoruz. Ülkemizde doğal kaynaklar ve ekonomik faaliyetler konumuzdur. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, ülkemiz doğal ve beşeri kaynaklar bakımından zengin bir ülke. Ülkemizde gerçekleştirilen ekonomik faaliyetler de bu kaynaklara bağlı olarak gelişmiştir. Ee, şimdi doğal kaynaklar ve beşeri kaynaklara birazdan bahsedeceğim arkadaşlar ama ilk başta ekonomik faaliyet ve doğal kaynak kavramlarını bilmemiz lazım. Arkadaşlar, insanlar yaşamını sürdürmesi için yaptığı işlerin tümüne ekonomik faaliyet diyoruz. Bu tarım olur, sanayi olur, hayvancılık olur, arıcılık olur, enerji üretimi olur, ne olursa olsun. Oluşumunda insanların etkisinin olmadığı ve doğal ortam içerisindeki belirli şartlara bağlı olarak oluşan zenginliklere doğal kaynak diyoruz. Doğal kaynaklar farklı ekonomik faaliyetlerin ortaya çıkmasında etkili olmuştur arkadaşlar. Doğal kaynak ve ekonomik faaliyet ilişkilendirmeleri yapalım. Mesela topraktan ne yaparız? Tarım, hayvancılık ve sanayi alanında kullanırız. Sanayide arkadaşlar mesela tuğla sanayi, çimento sanayinin temeli topraktır. Yine toprak üzerinde yetişen bitki örtüleri hayvancılık faaliyetlerine, yine toprağa ekip biçerek tarım faaliyetlerini yerine getiririz. Su arkadaşlar balıkçılık, elektrik yani enerji üretimi, turizm ve ulaşım alanında kullanırız. Ormanlar arkadaşlar ormancılık ve sanayi alanında kullanılmaktadır. Madenler madencilik, demirçelik sanayinde yine kullanılmakta. Turizm kaynakları dediğimiz arkadaşlar bu göller olur, mağaralar, mağaralar olur falan. Bunlar arkadaşlar sağlık turizmi, yaz, kış ve yayla turizmi açısından oldukça önemlidir. Tabii arkadaşlar ülkemizde temel olarak birçok ekonomik faaliyet yapılıyor. Tarım, hayvancılık, madencilik, sanayi, ormancılık, turizm, ticaret, ulaşım ve hizmet sektörü gibi ekonomik faaliyetler bulunmakta ve yapılmaktadır arkadaşlar. Şimdi topraklarımızda başlayalım. Topraklarımız ve tarım. Arkadaşlar toprak, tarım, hayvancılık ve toprağa dayalı cam, çömlekçilik, seramik, kiremit, tuğla gibi sanayi dallarının temel kaynağını oluşturuyor. Yani toprak aslında suyla birlikte hayatın vazgeçilmez bir parçası, ekonomik faaliyetler açısından da çok çok önemli. Ülkemizde su kaynaklarının bol olması, iklim çeşitliliğinin olması ve verimli toprakların bulunması tarımsal faaliyetleri ne yapmıştır? Zenginleştirmiştir. E, topraklarımızın yaklaşık üçte birinde tarım yapılıyor arkadaşlar. Yani biz ülkemiz topraklarının büyük bir kısmını tarım alanında kullanıyoruz. Aynı zamanda ülkemizde çeşitli iklim tipleri görüldüğü için tarım ürünleri de çeşitlilik gösteriyor. Çünkü her iklimin ayak uydurduğu tarım ürünü birbirinden farklıdır. Tabii ne kadar çok tarım iklim varsa o kadar çok e, tarım ürünü çeşidi ortaya çıkar.
Sanayinin gelişmesi ve nüfusun artması tarım ürünlerine duyulan ihtiyacın artmasına yol açıyor arkadaşlar. Bu nedenle tarımda kullanılan yöntemler gelişmiş. Daha çok modern yöntemlere ve tarımda verimi arttırmaya yönelik çalışmalar yapılıyor arkadaşlar. Tabii tarımda verimi arttırmak için ne yaparsın? Tohumu ıslah edersin. Yani tohumun genetiğini değiştirirsin, iyileştirirsin. İlaçlama yaparsın, gübreleme yaparsın, sulama yapılırsın arkadaşlar. Sulama yaparsın. Ee, tabii bilinçli bir tarım yapmak için çiftçileri eğitirsin. Makinalı tarımı yaygınlaştırırsın. E, toprağı boş bırakma, nadas. Diğer taraftan toprağın üstündeki o kuru otları yakma, anız yakma gibi faaliyetleri de uygulamazsın. Eğer anız yakarsan, toprağı nadasa bırakırsan bu tarımda verimi düşürür arkadaşlar. Ülkemizde neler yetiştiriliyor? Mesela tahıllar, baklagiller, sanayi bitkileri, sebze ve meyveler olmak üzere yetiştirilen tarım ürünleridir. E, tahıllar arkadaşlar karasal iklime ayak uydurmuştur büyük bir kısmı tahılların. Yazları sıcak ve kurak, kışları soğuk ve kar yağışlı geçen bölgelerde buğday üretimi yapılıyor. Ülkemizde e, tahıl üretiminde birinci sırada İç, İç Anadolu bölgesi yer almakta. Tabi buğday üretiminin en fazla ol, e, olduğu üç il ise Konya, Ankara ve Şanlıurfa'dır arkadaşlar. Baklagiller Türkiye'de nohut ve fasulye, e, nohut, fasulye, bezelye gibi ürünlerdir baklagiller. E, nohut ve fasulye üretimi İç Anadolu, Ege ve Karadeniz bölgesinde yoğun olarak yapılıyor arkadaşlar. E, yine mısır. Turunçgillerin büyük bölümü Akdeniz bölgesi, Akdeniz kıyılarında yetişiyor. Güney Ege kıyılarıyla Rize çevresinde de kışlar ılık geçtiği için mevsimsel olarak yetiştiriliyor ve tarımı yapılabiliyor. Sanayi bitkileri arkadaşlar ham, e, sanayide ham madde olarak kullanılan ürünlere biz sanayi ürünleri diyoruz. Sanayi bitkileri mesela tütün üretiminin yarısından fazlası Ege bölgesinde sağlanıyor. E, tabii mesela bölgede üretilen tütünün ihracat değeri yüksektir. Ege bölgesinde Marmara, Karadeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgesi tütün üretiminde e, kısmen izliyor. Onun haricinde e, sanayi bitkileri mesela pamuk da arkadaşlar sanayi bitkisi. Tekstil sanayinde kullanılır. Şanlıurfa ve çevresinde e, sanayi bitkilerinden olan pamuğun e, Adana'da Çukurova bölgesinde yetiştirildiğini ve sanayide ham madde olarak kullanıldığını söyleyebiliriz. E, arkadaşlar ülkemizde Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı ya da diğer yeni güncel adıyla Tarım ve e, Orman Bakanlığı, bunu güncelleyeceğim. Kitap henüz basılmadı. Basıldıktan, basılmadan önce güncelleyeceğim. Atatürk Orman Çiftliği, Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü, Toprak Mahsulleri Ofisi, Ziraat Bankası, Tarım Kredi Kooperatifleri, G A P İdaresi Başkanlığı, Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü, Ziraat Odaları, Meslek Örgütleri, e, Ticaret ve Sanayi Odaları arkadaşlar bunlar e, ellerinden geldikleri kadar tarıma ve tar- e, çiftçiye destek veriyorlar ve ülkemizde tarımsal üretimin e, artmasına e, katkı sağlıyorlar diyebiliriz. Arkadaşlar ilk konumuz bundan ibaretti. Ülkemizde hayvancılıkla diğer videomuza devam edeceğiz. Ee, sizleri çok seviyorum. Bak, bak her videoda söylüyorum, altıncı sınıfların yeri bende çok ayrı. Nedenini söylemeyeceğim. Bir merak konusu yaratayım. Niye altıları çok sevdiğimi söylemeyeceğim arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.